Bu sene evden çıkamadığımız için bayramlarınızı böyle kutlayacağım. Hadi başlayalım. İlk önce büyük babaannemle başlayalım.
Babaanne bir bayrak oldu.
Büyük babaanne bayramın kutlu olsun. Şimdi ise anneannem ve dayımdan devam ediyoruz.
Babaanne bir içine bağla koydu.
Bir anneanne bayramı kutlu olsun. Dayı senin de bayramın kutlu olsun. Şimdi ise Nacı dede Nezahat babaanneyi kutlayacağız.
Bir baba şey bağla koydu.
Nacı dede bayramı kutlu olsun. Nezahat babaanne senin de bayramın kutlu olsun.
Tamam.
Evet, şimdi Meyrem babaanne ve Bekir dedeyle devam ediyoruz. Meyrem babaanne bayramı kutlu olsun. Bekir dede senin de bayramın kutlu olsun.
Babaanne böyle şimdi koydu.
Şimdi ise büyük anne ve Sabri dedeye geçelim.
Bu kendisi vala koydu.
Büyük anne bayramı kutlu olsun. Sabri dede senin de bayramın kutlu olsun. Şimdi ise Fatoş olan Yaşar dayı.
Hala şey hala şey vala koydu.
Fatoş hala bayramı kutlu olsun. Yaşar dayı senin de bayramın kutlu olsun.
Ne?
Evet, şimdi ise Ayşe halam Ali dayım.
Tut olmuyor ki. Şurada böyle şey vala koydu.
Ayşe hala bayramın kutlu olsun. Ali dayı senin de bayramın kutlu olsun. Evet, Ayşe teyzem ve Erol dayım.
Teyze vala koydu.
Ayşe teyze bayramın kutlu olsun. Erol dayı senin de bayramın kutlu olsun. Evet, şimdi ise Muharrem dayım, Musa dayım ve Memiş dayım.
Vala koydu.
Musa dayı, Muharrem dayı, bütün dayılarımın bayramı kutlu olsun. <laughs> Evet, şimdi ise Elif teyzem, Mustafa dayım.
Teyze senin bayramın kutlu.
Elif teyze bayramın kutlu olsun. Mustafa dayı senin de bayramın kutlu olsun. Tamam.
Herkesin bayramını kutluyoruz. İyi bayramlar. İyi bayramlar.